Gün diyor bana.
Gören de yok ha.
Çal çal, babam koydu diyor onları, çal.
Hey! Almış diyorlar ha. Yoksa bina kurban olur bak biberler.
Yok canım sen de.
Geliyor geliyor. Aha! O kadar da kalsın kalsın kalan yeter. Bak ha!
Vallahi hiç dinlemiyor abi seni. <laughs>
Güvenlik geliyor ha.
Vallahi çalıyor biberleri.
İyice götürdüler. Kırmızıları alıyorum diyor, beyazları da alıyor.
<laughs> Hırsız var.
Ha. Aldı mı? Ha.
Al al götür.
Ha, polis geliyor ha.